Arkadaşlar hazır olun. Mekanı basıyoruz. İçeride bizim çocuklar da var. Malikaneyi basıyoruz. Herkes vuruyor. Switchleri falan vurmuyorsunuz, tamam mı?
Bu mudur?
Evet.
Geri bas. Bas
bas bas bas bas.
Bir düştü.
Yürü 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 yürü.
İn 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 in.
Yiyin oğlum, parçalayın oğlum.
Yürü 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 gir. Gir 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 Pelkas gir. Gitti. Burada var bir tane. Teslim almak yok. Vur hepsini. Vur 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 tabii size. Vur al çabuk. Tamam al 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 çık. Kim varsa vur al çık çabuk seri. Heh. Çek bakayım oğlum.
Çektim.
Heh.
Bir uzaklaşın bakayım.
Yaşamak güzel şeydir. Ama erkek gibi yaşamak. Tasma takıp etek giyerek değil. Fakat bu olayı bilen duyan yok. Şimdi benden size güzel bir teklif. Ya bana biat eder, elimi öper, 20 milyon para verirsiniz. Ben de bu görüntülerinizi saklarım. Ya da
Gülme lan.
Sizi bir güzel cümle aleme ifşa eder. Bunlar birbirine saplıyor. Bunları yakaladım diye rezil ederim. Ya da biz bu ikisini de yapmayız, gururlu adamız. Biz ölmeye varız diyorsanız sizi öldürürüm. 3 tane seçenek. Hangisi?
20 milyon artı Biat edeceğiz.
Otur lan.
Kabul. Peki. Gel bakayım balım.
Sütyenini sıkı tut bak düşmesin.
Biat ediyorum Vito abi. Ne bakayım canım?
Ne yapıyorsun lan sen?
Ne diyecektim?
Biat ediyorum Vito abi.
Biat ediyorum Vito Bey.
Vito abi.
Vito abi.
Aferin canım. Güzel. Geçelim kenara.
İyi iyi gel gel. Gel.
Yerine getir.
Gel.
Devran o diğerinden telefonu al.
Biat ediyorum Vito abi. Ben olsam CK isterdim bro.
Biat ediyorum. Vito abi.
Sağ ol abisinin gülü.